Ya İvham yapıyorsam? Ya durduk yere toplantısını böleceğim şimdi. Umarım toplantıdadır. Yok ya, dayanamayacağım ben. İnşallah toplantıdadır. Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Of. Ne diyeceğim şimdi ben bu adama? 50 bin lira para istiyor ya. Az da değil. Geri de isteyemem. Uçup gider vallahi. Hah? Arıyor işte. Yok yok. Cevap verme Sümbül. Biraz daha düşünmen lazım. Sessiz alayım en iyisi. Kim kime verir bu devirde bu kadar paraya? 3 değil, 5 değil, 50 bin lira. Aç da bir yere kadar. Gitsin başka yerden istesin. Of, beni nasıl dertlere soktu görüyor musun? Gene arıyor vallahi. Ay. Bu cevap vermedikçe vallahi yanlış anlayacak, vermeyecek diye düşünecek, görüyor musun? Ne yapacağım ben ya? Elin kolu bağlanıyor insan. Alacağın olsun Ethem, alacağın olsun senin. Unutsun gitsin. Aramasın bir daha. Para mara yok. Ha? Mesaj yazdım. Ah. Sultanım, sana sürpriz yapacaktım ama şimdi söylemek istiyorum. Hani bir arazi vardı ya, o araziyi senin üstüne yapacağım. Eğer iznin olursa. Ne? Benim üstüme yapacakmış. Benim üstüme mi yapacakmış? Araziyi. Vallahi benim üstüme yapacak. Vallahi benim üstüme yapacak. Arazi benim üstüme yapacak. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Ne olursun benim üstüme yapsın. Arazi benim üstüme yapsın. Arazi benim üstüme yapsın. Ne olursun ne olursun. Arazi benim üstüme olsun. Tabii ya. Tabii tabii. Benim üstüme yapacak.
Şu an boşuna aramazsın sen beni. Tanıdın mı beni? Tanıdın beni. Ben olduğumu anladın. O zaman bekleyeceksin biraz. Belki de abinin cenazesinde görüşürüz.
Açman lazım o telefonu Ceyda. Allah kahretsin.
Gene Ceyda'yı soracak bu herif. Buyur patron.
Bana bak Rüstem. Hemen görüşmemiz lazım. Bu sahildeki iskele var ya, oraya gel hemen.
Hayırdır patron, bir sıkıntı mı var?
Yüz yüze konuşacağız. Acele et.
Ne oluyor lan?